Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu kırmızılı güzel modelimizi yapacağız. Şimdi ben modelimizin kenar kısmını sizlere gösteriyorum. Önce bir tane küçük zürafa yapıyoruz ve geri dönüp 3 tane küçük zürafa yan yana yapıyoruz. 3 tane yaptık. Ben yaptım. İlk zürafaya geri dönüp bunu 2 tane yapıyorum. Bir tane eksilmiş oluyor. Tekrar geri dönüyorum. Bunu 1'e düşürüyorum. Bir tane oldu ve onun ucuna batırıp arada 2 tane düz zürafamı bırakıp üçüncüsüne batırıyorum. Yine bir tane zürafa yapıyorum. 3 tane yine küçük zürafa yapacağım. 3 tane yaptım. Geri döndüm. İlk baştakini batırdım. Bunu 2 olarak yapıyorum. 1 ve 2. Yine geri dönüyorum. Bir tane yapıp ucuna batırıyorum ve iki tane zürafa bırakıp aşağı iniyorum.
Şimdi ben kestim, 3 tane yaptım. Ucundaki küçük çiçekleri yapıyorum. Kırmızı ipimi aldım ve sıkılaştırıyorum. Bir, iki defa doladım ben. Düğümüm sıkı olsun diye. İki tane küçük zürafa yapıyorum. 1, 2. Geri dönüyorum. İlk zürafama batırıyorum. Şimdi bir tane yapacağım. Ve onun ucuna batırıp bitiriyorum. Kenar kısımları çok kolay oluyor. Kesiyorum. Ve ben diğerlerini de yapıp geri geliyorum. Şimdi araya 7 tane düz zürafamı bırakıyorum. 8.sine batırıyorum. 4 tane yeşil zürafa yaptım ve geri döndüm. İlk baştakine batırdım. Küçük olan yeşil ipimi kesiyorum. Ve yeşil zürafalarıma devam ediyorum.
Geri döndüm. İlk baştaki zürafama batırdım. 4'tü, 3 oldu. Şimdi 2 oldu. Şimdi bunu çok sıkı olmayacak şekilde geri gidiyorum. Ve burada çiçeğimin alt kısmını yapıyorum. Önce bir tane sık iğnemi yaptım. Küçük yine zürafalar yapıyorum. Toplam 3 tane küçük zürafa yaptım. Geri döndüm. Bunu şimdi bir tane arttırıyorum. 4 olacak. Köşeden arttırıyorum. 4 oldu. Şimdi 5 olacak. Beşincisini de yaptık. Tekrar geri dönüyorum. İlk zürafama batırıyorum. Burada Küçük bir tane saçağımızı yapıyoruz. Biraz uzun oluyor. Ve yine zürafalarıma devam ediyorum. Bir tane eksilmiş oluyor. 4 olacak. Köşede arttırmıyoruz. Gördüğünüz gibi 4 oldu. Yine geri dönüyorum. Zürafaya batırıyorum. Saçağın yanındaki zürafaya. Burada bir tane yine saçak yapıyorum. Aynı boyda. İkincisini de yaptım. Şimdi bu 3'e düşüyor. 3 oldu. Yine geri dönüyorum. Bir tane küçük saçağımı yapıyorum. Üçüncü saçağım oluyor. Bir tane eksilecek yine. 2 oldu gördüğünüz gibi. Şimdi yine bir tane küçük saçağımı yapıyorum. Dördüncü saçağımı yaptım. Son olarak bir tane zürafa yapıp ucuna batıracağım. Ve orada küçük bir tane saçak yapıyorum. İğnemle birbirine yakınlaştırıyorum hepsini. Burada ipimi kesiyorum. Yeşil olan ipimi. Gördüğünüz gibi. Biraz elimle köşeye itiyorum. Burada yine yeşil ipimi alıyorum. İki defa iğneme doluyorum. Küçük olan ipi keseceğim, takılmasın.
Bir tane çok uzun olmayacak şekilde saçak yaptım. Onun ucuna batırdım ve aşağı indim. Bunun içinde hemen çiçeğimi yapacağım, kırmızı olan. Yeşil kısmı bitirdim gördüğünüz gibi. Hemen zürafaya batırdım. Bitti. Şimdi kırmızı ipimi sıkılaştırdım. Bir tane küçük zürafa yaptım. İki tane, üç tane. Toplamda 3 tane yaptım. Geri döndüm. İlk zürafama batırdım. Burada köşede bir tane arttıracağım. Gördüğünüz gibi. İkincisini de yaptım. Ortadakinde bir tane daha arttırdım. 3 oldu. 4 ve 5. Geri dönüyorum. İlk zürafama batırdım yine. 5 olan kısmı. Şimdi burada yine aynı ilk zürafaya hemen zürafamı yaptım. Küçük bir tane. Yanındakine batırdım. Ve ortadakinde 3 tane yaptım. Burada bir tane ortadakinde arttıracağım. 4 oldu.
5 ve 6. Köşedekinde yine bir tane arttıracağım. Toplamda 7 tane zürafa yapıyorum. Evet, yedincisini de yaptık. Geri dönüp ilk zürafama batırıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada çok büyük olmayacak bir tane küçük saçağımı yaptım. Zürafaya da benziyor aslında. Onun ucuna batırıyorum. Yukarı çıktım. Bir tane daha yapıyorum. Ve yine ucuna batırıyorum. İkincisini yaptım. Tekrar bir tane yapıyorum. Üçüncüsünü de yaptım. Yine ucuna batırdım, yukarı çıktım. Ve dördüncüsünü yapıyorum. Dördüncüsünü de yaptım. Ucuna batırdım. Birinci çiçeğimizin uç kısmı tamamlandı. Kestim ipimi. Şimdi şeker beyazı olan ipimi takıyorum. Önce sıkılaştırdım ipimi. Yine bir tane saçağımızı yaptık. İpimi kopardım küçük olanı. Saçağın ucuna batırdım. İlk yaptığımın aynısından 4 tane sıra sıra çıkıyorum. Evet. Şimdi dördüncüsünü de yaptım. Onun da ucuna batırdım.
Ve kesiyorum. Gördüğünüz gibi o da 4 tane oldu. Şimdi bütün zürafaların devamını yapıp saçaklara teker teker hepsinde yapıyorum. Ben şimdi öbürlerini yapıp geri geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün zürafalarda 3 tane şeker beyazı, 4 tane kırmızı yaptım. Kenar kısmı da bitti. Ve modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Modelim çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Modelimin bitmiş hali gördüğünüz gibi. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.